Yassıköy Belediyesi'ne bağlı Yalımlı Köyümüzde düzenlenen iftarımıza hepiniz hoş geldiniz. Bize bu coşkuyu bu akşam yaşattığı için Tekirdağ Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel'e gönülden teşekkür ediyoruz. Hepiniz gönül soframıza hoş geldiniz. İlk olarak Yassıköy Belediye Başkanımız Sayın Önder Mümin'i selamlama konuşması için kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli Tekirdağ Süleymanpaşa Belediye Başkanım, hoş geldiniz. Türkiye ziyaretimiz oldu. Trakya belediyelerini ziyaret ettik. Tabii bizim için orada mevkidaşlarımız hepsi birbirinden değerli. Hiçbirini ayırt etmeyiz. Ama dönüşte eşimle de muhabbetini yaptık. Bize en uygun kim dedik? Dedik ki Cüneyt Başkan. İkimiz de bir elden. O yüzden biz de Cüneyt Başkan'a teklifte bulunduk. Bize gönül sofranızı açar mısınız? İftar coşkusunu bizlerle paylaşır mısınız diye. Kendileri de bizi kırmadı. Hem Yassıköy Belediyesi Başkanı olarak şahsım, Yalımlı Köyü olarak Tekirdağ Süleymanpaşa'ya, soydaşlarımıza, kardeşlerimize sevgi ve selamlarımızı iletmenizi önemli rica ediyorum Sayın Başkanım. Ahmet Sezai Karakoç'u kaybettik bu yıl. Çok büyük bir üstad. Onun dizeleriyle sözlerime son vermek istiyorum. Geceye yenilmeyen her insana ödül olarak bir sabah, bir gündüz ve bir güneş vardır. Sizler de emin olunuz, Yassıköy Belediyesi'nin, Yalımlı'nın, tüm köylerimizin kalkınmasını, ilerlemesini Allah'tan başka hiçbir güç engelleyemez. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Şimdi de Tekirdağ Süleymanpaşa Belediye Başkanı Sayın Cüneyt Yüksel'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli vekilim, değerli belediye başkanlarım, belediye meclis üyelerim, çok kıymetli soydaşlarım, hemşehrilerim, her birinize hayırlı akşamlar diyorum, hayırlı Ramazanlar diyorum, şimdiden hayırlı bayramlar diyorum. Çok sevdiğim, sizin de tanıdığınız bir abim bana bir söz söylemişti. Oğlum dedi Cüneyt, Türkiye'de Türk ve Müslüman olmak kolay. Gel bir de buradan bak bakalım demişti. Gerçekten doğru bir sözmüş. Bence de bir alkış istiyor. Kıymetli başkanım, şunu gönülden söylüyorum. Değil gönül soframız, yüreğimiz, her şeyimiz size açık. Gönlümüzde, kapımızda, evimizde, barkımızda sizlere açık. Vatan topraklarında bu kardeşleriniz inanın sizi unutmadı, unutmayacak. Ne zaman başınız ağrısa bilin ki orada tir tir titreyen sizin için abileriniz, kardeşleriniz, evlatlarınız var. Biz hiçbir zaman kendimizden sizi ayrı görmedik, görmeyeceğiz. Bizim soydaşlarımız, Müslüman din kardeşlerimiz Sadece Yunanistan'da değil, Bulgaristan'da, Makedonya'da, bütün coğrafyadaki, tüm İslam alemindeki Müslüman kardeşlerimiz, bizim kardeşliğimiz kıyamete kadar devam edecek. Allah'ın izniyle. Ben biraz önce başkanım çok güzel bir şey söyledi. Gerçekten tüm dünyada pandemiyle birlikte bütün Avrupa'da olduğu gibi Türkiye'de de bu buram buram hissedildi. Birçok kardeşimizi, büyüğümüzü, küçüğümüzü kaybettik bu pandemi sürecinde. İnsanların birbirine kucaklaşamadığı, insanın evladına bile doya doya sarılamadığı günlerden geçtik. Sokağa çıkma yasakları yaşandı. Birçok sorunlar, sıkıntılar yaşandı. İşte bu Ramazan sofraları, gönül sofraları o pandemiden sonra ayrılığın buluşma günü olmuş oldu. Ben bir Selanik göçmeniyim. Ağırlıklı Balkan coğrafyasının vatandaşlarının yaşadığı bir şehirdir benim Süleymanpaşa'm. Ben onların da selamını size iletmek istiyorum. Allah bu güzel Ramazan'a bizlere ulaştırdığı için binlerce kez şükürler olsun. Yüce Mevlam birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Sizi bizden, bizi sizden ayırmasın. Ben de bu Ramazan için dua etmiş olayım. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Gönlünüzü açtığınız için, evinizi açtığınız için teşekkür ederim.